Altın Aile kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arazideyiz bugün. Şöyle göstereyim size. Bu araziye ilk kez geldik arkadaşlar. Ah, dedektör düştü. <laughs> Dedektörü açalım. Şöyle ayarını yapalım. Tamam, toprak ayarı tuttu. Hangi modda? Ee, tek para modunda.
Tek para diyor.
Biz onu genele alalım. Genel. Hazır. Ee, bu arada arkadaşlar ee, ormandaki kasayı açmıyor musunuz diye çok fazla yorum geliyor arkadaşlar. Ee, kurt başını. Şu an iş yoğunluğundan dolayı oraya gidemiyoruz arkadaşlar. Ee, işler güçler bittiği zaman gideceğiz. Devam edeceğiz yani ormanda video çekmeye. Bunun da bilgisini verelim. Devam ediyoruz. Şu kamera odaklı mı? Görüntü niye böyle? Heh. Genel arama modu sekiz kilohertz'te çalışıyor arkadaşlar. Bismillah diyelim.
Hava da bugün güzel. Ne soğuk, çok sıcak ne çok soğuk. <laughs>
Serin.
Ha, serin.
Görüntü biraz karanlık çıkıyor bizim. Bir bup etti. Yok. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Aha. Bir dakika. Bak bakalım. <laughs> Bu ara <laughs> arkadaşlar bu arada gazmayı değiştirdik. <laughs> Büyük gazma.
Maalesef. <laughs> Bak bakalım çıkmış mı? <laughs>
<laughs> Çıkmış. Oo.
Değerli oraya.
Ah, buldum direkt.
Folyo mu?
Folyo mu? Folyo da değil.
Değil değil mi?
Demir bir şey ama. Bu ne la? Alüminyum galiba.
Değişik bir şey mi? Anlamadım.
Alüminyum ya. Galiba.
Ben ne bileyim, olabilir. Bir şeyin.
Neyse, devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ay.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok fazla ot uzadığı için e, her yere, her yere gidemiyoruz yani. Ottan dolayı biraz sıkıntı. Oo. Bir tane burada var. Bak bakalım.
Hmm.
Bak bakalım. Ona da bak. <laughs> Fakirin bir kazması vardı. Onu da çalmışlar. <laughs>
Kocaman kazma.
Şuna baksana. Kocaman.
İki metre boy. <laughs> Boyum kadar kazmayla. Bunu savurması da zahmetli. <laughs>
Ben kazım istiyorsan.
Yok yok. Kazıyorum ya. Kazma kazıyorum da. Kazma batmıyor. <laughs> Ula hırsızlar. Ula hırsızlar. <laughs>
Define kasası videosu gelecek arkadaşlar. Yani takipte kalın. Pinpointer'la bak. Bir tı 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 dedi. Oralarda bir yerde. Ah. Ne? Bakayım. Para.
Bulduk. Ye, yaşasın.
Para çıktı arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? Ya hava karanlık ya bugün.
Hmm.
Bulutlu ya.
Görüntüyü çok bozuyor.
Bir elli bin liramız daha oldu.
<laughs> İyi düşünmüş bu ya.
<laughs> Devam edelim. Kapat orayı. Görüntü bozma. Hadi. Heh. Odakla. Heh. Tamam mı?
Hı hı.
Devam. Heh. Yine vardı orada.
Hı hı.
Yok. Hassasiyet kaçta bunda? Oo, doksanda. Parazit yok ama.
Yo.
Yani boşa ötmüyor.
Hı.
O yönden iyi. Çok fazla ot var arkadaşlar. Hah. Bir pıp etti.
Nerede?
Hı. Şüpheli ama.
Bakacağım.
Bakalım.
Bir bak bakalım.
Aynen. Şura mıydı?
Hı hı. <laughs> Ne güzel uzaktan uzaktan kazıyorsun işte.
Aynen. Fazla eğilmiyor. <laughs>
<laughs> Bakayım.
Bak bakayım çıkmış.
Herhalde demir bir şey bu.
Hmm.
Bana öyle geldi. Bayağı kırıyor ama. Bak istiyorsan ya. Pinpointer'la bak.
Ah. Şans ya. Ne olacağı belli olmaz.
Toprak da ne güzel kıpkırmızı. Bunun pili yeni. Güzel görür şimdi.
Hmm.
Küçük bir şey de olabilir. Tel parçası gibi.
Olabilir.
Yok mu?
Yok.
Allah Allah. Bir dakika dur bakayım. Çıkmadı mı? Çıkmış. Ha burada bir yer.
Çıkmış mı? Eminim.
Bak tam şurada. Şurada bir yerde.
Çıkmamış herhalde.
Vur kazmayı.
Çıkmamış. Çıksaydı gördüm.
Ya ne kadar sivrisinek var.
Çok var. Çok ısırıyor.
Bir de hava çok sıcak.
Hı.
Daha çok sarmaya başladılar. Dur bakayım.
Bak bakalım.
Ee. Ha burada bir yerde ya. Ya çivi ise bırakırız. Bir bak son kez. Bir pırt pırt ediyor, başka bir şey yok.
Hı.
Bulamayacağız galiba, bırak. Zaman kaybetmeyelim, bırak.
Hı hı.
Kapat orayı. Aha. Bir tane de burada var.
Hı. Ama değersiz yani.
Hı?
Çok değersiz bu.
Aynen.
Baksana. Zom zom ediyor.
Bayağı demir. Aha. Arada çok az da olsa değerli vuruyor ama. Devam edelim. Aha. Bu da mı değersiz? Nerede kız?
Aha.
Bak bu iyi.
Buna bak. Buna bak. İyi vuruyor bu.
Hı. Güzel.
Bir demir sesi çıktı çıt diye.
Değil mi?
Kazmayı bir şey vurdum galiba. Dur bakayım.
Kırdım.
İnşallah kırmamışımdır, neyse. Oo. Bayağı bayağı net vuruyor.
Netleşti.
Hah. Evet. Az kaldı. Geliyor. Nerede? <laughs>
Neredesin?
Aha.
Aha, düştü elime.
Vurmuşum bak kazmayı, ben dedim sana. Bir yerde bir çizik gördüm sen.
<laughs>
Para çıktı arkadaşlar. bir T L.
Bulduk ya. <laughs> Bulduk ya.
<laughs>
<laughs>
Bir elli kuruş daha bulursak bir, bir tane ekmek alırız.
Bir buçuk bir ekmek var. <laughs>
Devam. Şu odaklasın. Görüntüye odaklanan. Devam. Aha. Bak yine de. Demir veriyor ama bak. Ne o, mantar mı çıktı? <laughs> Dur bakayım.
Bir şey çıktı. Bir şey yok. Çıkmamış.
Çıkmamış. Şu az daha şu kısımda.
Şurada.
Az daha orada.
<laughs> Kazmanın sapı uzun olunca.
<laughs>
Zahmetli mi böyle? Öbürü mü daha iyi, bu mu daha iyi?
Bu daha iyiymiş gibi geldi nedense. <laughs>
Dur bakayım. Çıkmış.
Çıkmış mı? Bu ne? Bu mu ki? Yok.
Pinpointer'ın nerede? Ha şu galiba, dur bakayım. Şu.
Bu mu?
Aynen.
Bir daha tut bakalım bari. Bu değil. <laughs> Ha.
Zaten değersiz vuruyordu da. Çok az bir değerli vardı içinde, biliyor musun? O yüzden bakmak istedim.
Bir daha bak bakayım. <laughs>
Aynen, tuttuğumuz yere bir daha tutalım. Yorumlarda yazıyorlar.
Tamam. Oyun.
Tamam. Garantiye aldık, yok.
<laughs> Ben kapatayım, sen devam.
Tamam. Aha. Bu da net. Net sinyal bu da.
Net mi? Yok.
Net. Aha böyle buralar. <laughs>
Ha, böyle buralarda. <laughs>
Bak sivrisinek bak. Şöyle.
Ne yapsın o da ekmeğinin peşinde. <laughs>
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Ekmeğimizin peşindeyiz. <laughs> Ekmek. <laughs>
Ya bütün bizi izleyen izleyiciler artık seferber oldu. <laughs> Şey yapıyorlar. Dua ediyor artık herkes. Altın bulun, altın bulun diye. Ya olmayınca olmuyor, ne yapalım?
İnşallah bulur bir gün.
Ya arazide olduğu zaman çıkıyor. Arazide yoksa çıkmıyor. <laughs> Oo, bu ne lan? Bayağı yüksekten görüyor bunu.
İnşallah güzel bir şeydir.
İnşallah.
Aha.
Yine mi para?
Hı.
Yine para çıktı arkadaşlar. Biz istedik elli kuruş.
<laughs> Çıktı bir lira.
<laughs> Allah verdi bir T L.
İyi. <laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu demir. Gel.
Oh. <laughs>
bir T L, bir T L topluyor.
Aynen.
İlk kez geliyoruz arkadaşlar buraya. Bu demir. Bayağı demir vuruyor.
Aynen. Dan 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 dan.
Bu dedektörün şarjı da bitmedi ya.
Değil mi?
Vallahi.
İyi gidiyor desene.
Hala kaç diş şarjı var? İki diş daha şarjı var. <laughs>
Ben ya ilk günkü pillerini kullanıyorum. <laughs>
Bayağı şarjı gidiyor ha. Şaka maka.
Ha.
Ha, içindeki piller öyle pahalı bir pil de değil.
Yo.
Ucuz bir pil. Vallahi helal olsun.
Hı.
Daha aldığımızdan beri pil taktık mı buna? Yo.
Yok, takmadım.
Bu da demir.
Hı.
Aha. Bu da demir.
Aynen.
Devam edelim. Ha. Ottan da bir şey yapılmıyor ki.
Yok.
Bu da demir. Bayağı çivili bir yere geldik herhalde. Aha, takıldı.
Ne oldu?
Takıldı. Gel şu otları geçelim. Devam ederiz. Oo, yukarıya doğru baksana.
Oh, orman. <laughs>
Tam orman. Aha. Bu da şüpheli ama.
Baksak mı?
Buna bir bakalım olmazsa. Şüpheli ama bakalım. Bayağı demir diye ya.
Değil mi diye.
Demir ya. Ha? Arkadaşlar bayağı demirli bir yere geldik. Büyük ihtimal.
Çöplük. <laughs>
Çöplük arazi. Önüne iyi bak karıcık. <laughs> Yol bitti. <laughs>
Arazi bitti. <laughs>
Arazi bitti. Şuradan devam edelim bari. Patika yol sıra gidelim bari. Ne yapalım? Bak. Demir herhalde.
Hmm.
Arkadaşlar biz bütün yorumları okuyoruz. Ee, hepinizden Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar da yorum yapıyoruz. Cevap veriyoruz. Çok güzel yorumlar geliyor. Ya biz hepsini değerlendiriyoruz. Hepsini okuyoruz. <clears throat> Sesim gitti benim. <laughs> Ah.
Bu da demir. Hah. Biraz şüpheli ama
Bilmiyorum, baksak mı?
gerek var mı? Bence yok.
Yok mu? Çok sivrisinek var.
Ne?
Sivrisinek çok var diyor.
Aha. Demir mi? Bu net.
Ha, onu güzel. Sinyali güzel.
Rakam yetmiş sekiz. Buna bak. Gel bak buna.
Yönünü değiştir de bayır aç. <laughs> Dur bakayım.
Sen bu tarafa geçeceksin. Düşme.
Kayıyor lan. Gideceğim. <laughs> Nereye gidiyorum?
Şurası.
Buraya mı?
Ya Allah.
Ya bismillah. <laughs>
Aha.
O neydi lan? <laughs>
<laughs> Dur dur dur. Gel çekeyim.
Şansa bak lan. <laughs>
Direkt çıktı ya bu.
O, o ne? Altın para mı ne? Sapsarı.
Kamera odaklamıyor ki, odaklasana.
Bekle bir.
<laughs>
Sapsarı lan, o nasıl para? <laughs>
Bir vurdun çıktı.
Toprağın içinden çıktı bak. Allah.
yüz de devamı.
Neymiş?
Odaklamıyor ki.
Bir dakika.
Heh.
Odakladı.
Para çıktı arkadaşlar.
Ha, Atatürk parası.
Atatürk parası.
<laughs> Yani altın para değil sarı.
<laughs> Sarı yine.
<laughs> Ha, sarı ya, nasıl öyle sarı olmuş o?
Bilmem. Devam edelim.
Enteresan, ben de sevindim ya sarıyı bulduk.
<laughs>
<laughs> Ha dedim sarıyı buldum. <laughs>
Bir altın bulamadık gitti ya.
Yok ya.
Artık her şeyi altına benzetir olduk.
Aynen.
Bayağı ot çoğalmış burada. Ha, bir sinyal de burada var.
Hı-hı.
Pırt pırt etti. Bıraktı.
Bıraktı, vazgeçti.
Kaç bakayım oradan.
Şöyle arkadan geçeyim.
Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Çok fazla ot var.
Bizim boyumuzda.
<laughs> Adam boyu ot var.
<laughs>
Devam edelim. Ah. Bir tane de burada var. Demir mi?
Ne bileyim, anlamadım.
Çok az bir değerli vuruyor ama. Demir herhalde. Demir mi ki? Bakacağım bak.
Bakalım ama.
Kırıyor ama bak.
Deminki gibi çık la, atla. <laughs> Uğraştım beni.
<laughs>
Zıplayın kendin atla.
Hemen çıktı.
Ee,
Bekle. Çıkmış herhalde. <laughs>
nereye gittim?
Seni dinlemiş.
Çıkmış.
Bir pinpointer'la baksana. Bak pinpointer'la.
Tamam.
Kırıyor, kırıyor.
Kırıyor. Allah Allah. Allah. Şöyle bakalım.
Bak bulabilirse ki buluruz.
Kırıyor. Değersiz gibi.
Küçük bir şey herhalde. Pırt pırt diye.
Hmm.
Yok mu?
Yok.
Yoksa bırak.
Öpmedi. Kontrol oldu.
Kapatalım orayı. Aha. Bizim o sinyal buraya mı kaydı?
<laughs> Yürüdü mü diyor.
<laughs> Rakam otuz sekiz. Bak bakalım. Bizim şuradaki sinyal buraya geldi.
Aa, olabilir. <laughs> Oradan oraya.
<laughs>
Vazgeçtim, burada öteceğim. <laughs>
Kaz öyle, kaz kaz kaz.
Allah <laughs> düştü.
<laughs> Yuvarlanıyor.
<laughs> Kazmayla birlikte düştüm.
Bekle. Bakayım. Nerede? Tıt tı diye. Az daha yukarıda karıcığım.
Yukarıdan
Az daha yukarıda.
köke denk geldim.
Hı hı.
Köke denk geldim diyor. Bu da kök.
Çıkmış mı? Oo, netleşti lan.
Değil mi? İçeride mi hala? Allah Allah.
Bak bakalım. Pinpointer'la bak istiyorsan. Pinpointer'la bak istiyorsan.
Öyle mi yapayım?
He, uğraşma.
Yoruldum zaten.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Dur. Nerede? Tamam.
Bayağı para bulduk bugün ha.
Aha, para topladık.
Aa, dur.
O, o, oha.
<laughs> Dur kıpırdama.
Dur. <laughs>
Dur. Allah'ım.
Dur. Ama ne?
<laughs> Dur.
<laughs> Oha.
Abo.
Altın olsun lan. <laughs> Sapsarı.
Allah'ım inşallah altındır.
Sapsarı duruyor ama.
İnşallah altındır.
Allah'ım ah.
İnşallah altındır. Ay bir şey ısırayım. İnşallah altındır.
<laughs> Bulduk lan.
<laughs>
<laughs>
Oğlum altın olmasın bu.
İnşallah diyorum ya altındır Allah'ım. Baktırmamız lazım. <laughs>
La şu odakla artık yeter, lanet çıksın.
Az dur dur. Dur heyecan yaptım dur. Altın, altın mı ki ya?
Sapsarı.
Sapsarı. Bozulmamış. Allah'ım ne olursun altın olsun.
Allah'ım. Allah'ım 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 Allah.
Uzun zamandır beklediğimiz zaman <laughs> an gelmiş ama.
<laughs> İnşallah altındır.
Temizleyeyim dur.
İnşallah altındır. Sarı ama sapsarı.
Sapsarı bir şey yazayım mı ki? Bakmak lazım.
İnşallah altındır.
Allah'ım altın olsun.
Vallahi altın bence. Bence altın.
Sevindim hemen.
<laughs>
<laughs> Yaşasın lan bulduk.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
<laughs> Bulduk lan.
İnşallah altındır. Vallahi bana kalırsa altın.
Değil mi? Altın.
Çocuk bileziği gibi gel. Ah, ısırmam yeter.
Bak garibim kolundan çıkartmış. Çocuğa bilezik güvenilir mi? <laughs> İşte biz buluruz.
<laughs> Bence altın.
<laughs> Yaşasın be bulduk.
İnşallah altındır. Buna baktırmamız lazım.
Aynen. Gidelim mi?
<laughs> Arkadaşlar e, biz bu videoyu burada bitirelim.
<laughs>
Bence altın.
Allah'a emanet.
<laughs>
<laughs> Biz gidiyoruz. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Şöyle bir yerden çıktı. Canlı canlı siz de şahit olmuş oldunuz.
Allah'ım. <laughs> Çok mutlu oldum şu an. Keşke kolum olaydı iyiydi. <laughs> Çok şey istiyorum Allah'ım.
<laughs>
Altın bunu bulmuşum. Çok güzel şuna bak.
Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.